Herkese merhaba, ben Yılmaz Arif Budak. Kardio çalışmalarını detaylandırmaya devam ediyoruz. Kardio çalışmalarına eğer sedanterseniz, daha önce egzersiz yapmadıysanız, haftada 3 gün kardio yaparak düzenli egzersize başlayabilirsiniz. Kardio çalışmalarını bahsetmiştik. Koşu, bisiklet, yüzme gibi çalışmalara kardio antrenmanı, kardio çalışması diyoruz. Haftada 3 günle başlayıp daha sonra bu tempoyu 4 gün, daha sonra da 5 güne çıkartabiliriz. Vücudumuz bu çalışmalara 6 ila 8 hafta içinde uyum sağlayacaktır ve ilk başlarda vücudunuzda gördüğünüz değişikliği daha sonraları görmemeye başlayabilirsiniz. Bu yüzden rutinden çıkmamız lazım. Yani antrenmanı çeşitlendirerek değiştirmemiz lazım. Eğer sadece yürüyüş yapıyorsak daha sonra bisiklet yapabiliriz. Daha sonra eğer imkanınız varsa yüzme ekleyebilirsiniz. Veya eğer bir spor salonunda çalışıyorsanız sadece yürüyüş yapmak yerine veya sadece bisiklet yapmak yerine 15 dakika yürüyüş, 15 dakika bisiklet, 15 dakika da eliptik çalışma gibi bunu bu şekilde çeşitlendirebiliriz. Kardio çalışmasının en önemli özelliği, biliyorsunuz kardio çalışması esnasında yağ yakımı oluyor. Yaklaşık 12. dakikada veya 10. dakikadan başlayarak daha sonra sonlarına doğru artarak devam eden bir yağ yakımı gerçekleşiyor. Ama işin en önemli kısmı antrenman bittikten sonraki kısım. Yani antrenmanı bitirip duşunuzu aldıktan sonra evinize gittiğiniz zaman yağ yakımı ciddi oranda devam ediyor. Bu 48 ila 72 saate kadar devam edebiliyor. Bunun etkisini arttırmak için antrenmanın temposunu arttırmamız gerekiyor. Ben bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunun için video da yayınlayacağım. Bunun için çok derinine girmek istemiyorum. Ama kardio çalışmasının en önemli sihri bu. Yani siz koşu bandında yürüdüğünüz zaman 45 dakika yürüdükten sonra orada sadece 300 kaloriyi gördüğünüz zaman aman işte 300 kalori sadece minicik bir kektir, boşu boşuna mı yürüdüm bu kadar diye çok fazla düşünmeyin. Çünkü esas bunun nokta atışı diyorum ben. Egzersiz bittikten sonraki yaşadığınız süreç. Vücudun kendisini onarması için, vücudun yaşadığı metabolik değişiklikleri tamamlaması için gerekli olan enerji açığını yağlardan tamamlıyor. Şimdi buna tekrardan geri döneceğim daha sonra bahsettiğim gibi. Bunu da unutmadan bunun da devamlılığını ve performansını arttırmak için hem çeşitlendirmek hem de temposunu arttırmak lazım. Fakat kardio çalışmasının temposunu arttırmak için vücudunuzun hazır olması lazım. Yani ben 2-3 hafta biraz kardio çalıştım, ondan sonra gideyim şimdi koşayım, gideyim işte biraz sert bisiklet çevireyim de antrenman sonrası daha fazla yağ yakayım diye düşünürseniz Bu size sakatlık olarak geri dönebilir. O yüzden en az 6 hafta çalışmanız lazım. Yani 6 hafta çalıştıktan sonra zaten vücut egzersize alışır. 6 haftalık süreci tamamladıktan sonra siz farklı egzersizlere geçebilirsiniz. Tabii ki bu hiçbir sağlık probleminiz yok diye düşünüyoruz. Yani herhangi bir sağlık probleminiz yok. Daha önce bu tip bir çalışmayı denemiş olursanız tabii daha kolay geçebilirsiniz ama eğer sağlık probleminiz varsa yüksek nabızlı çalışmalara geçmeden önce kesinlikle doktorunuza danışmalısınız. Bu yüksek nabızlı çalışmalara geçtiğimiz zaman da bu yüksek nabızın adını koymamız lazım. Maksimum nabzınızın %85'ini geçmemeli. Yani sağlık çerçevesinde. Tabii ki şimdi kendinizi çok atletik performansı yüksek bir sporcuyla kıyasladığınız zaman onların performans sırasında veya antrenman sırasında çok daha yüksek nabızlara çıkabiliyorlar. Ama biz sedanter insan için konuşuyoruz. Egzersizi sağlıklı yaşam için yapan insanlar için konuşuyoruz. Maksimum nabzınızın %85'ini geçmemek sizin için sağlık açısından çok daha iyi olur. Bu şekilde antrenmanımızı çeşitlendirdiğimiz zaman, yani haftada 2 gün uzun süreli düşük nabızlı çalışma, haftada 2 günde yüksek nabızlı kısa süreli çalışma şeklinde bir antrenman programı uyguladığımız zaman aldığımız performans, aldığımız sonuç kesinlikle sabit bir şekilde, hatta artarak devam eder. Eğer bu çeşitlendirmeyi yapmazsak, antrenmanımızı çeşitlendirerek değiştirmezsek ilk başlarda aldığımız sonucu daha sonra devam ettiremeyiz. Bir de sevmediğimiz egzersizleri yapmamız lazım. Yani bu konumuz kardio tabii ama bu kas çalışmasında uyguladığımız bir hareket de olabilir. Veya sevmediğimiz bir kardio türü de olabilir. Ben yürümeyi seviyorum çünkü alışmışımdır. Vücudum da o işi öğrenmiştir. Gayet severek yapıyorumdur. Ama bisikleti sevmiyorumdur. O sevmediğiniz egzersizi yapmalısınız. Yani konfor alanınızdan çıkmalısınız. Konfor alanınızdan çıkmazsanız gerçekten hedeflerinize ulaşamazsınız. Vücudun zayıf noktalarını keşfedip onun üzerine doğru gitmeliyiz ve o zaman gerçekten hem sağlık olarak hem de fiziksel görüntü olarak daha başka noktalara erişeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.